Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Mert Şenel. Bugün kanalı açma sebebim tavuklarımızı göstermek için açtım. Bugün arkadaşlar tavuklarımızı göstereceğiz. Yumurtalarımızı alacağız. Kendimizi tanıtacağız. İranlarımızın yumurtalarını buldum. Onları göstereceğiz arkadaşlar. Öncelikle tavuklarımızı gösterelim. Bir Lohman Sandy tavuğumuz. Bir Yataks tavuğumuz. Sakallı ferimiz. Köy horozumuz beyaz. Bu da köpeğimiz arkadaşlar. Bunlar da tavuklarımız arkadaşlar. Bu da Hint tavuğumuz. Civcivleriyle beraber. 2 adet brakel kırması civcivi var arkadaşlar yanında. Bu da öbür iki köpeğimiz arkadaşlar. Bunlar Hint tavuğumuzun civcivleri. Hint tavuğumuz 2 tane. Şunun civcivleri arkadaşlar. Göremediniz. Bu tavuğumuzun civcivleri, ferikleri gösterdiğim. Bu Hint kırma horozumuz. Bu orijinal brakel arkadaşlar. Bu civcivler annesi küçük yaşta bıraktı. Ondan sonra bu da küçük ataks tavuğumuz. Sarı ataks. İranların yerini göstereceğim arkadaşlar ama anladılar galiba yerini bulduğumu. O yüzden hiç bana bakıyorlar hep. Çok korkuyorlar. Şurada arkadaşlar korktukları için gelmiyorlar. Çıktılar. Öndeki erkek, arkadaki dişi arkadaşlar. 3 taneydi. Teki kurk olmuş arkadaşlar bir yerde. Geldi evin önünden arkadaşlar bir şey yemiş. O yüzden yok. Yumurtalarını da bulamadım. Şimdi şeyleri gösterelim. İranların yumurtalarını gösterelim diyeceğim ama anladılar. Anladıkları için bir daha oraya yumurtlamıyorlar arkadaşlar. Bu da öbürki köpeğimiz arkadaşlar. 3 tane var. Civcivleri gösterelim.
Civcivlerin yanına geçip videoyu başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu ispenç kırmamız arkadaşlar. Şu küçük siyah civciv de ispenç kırması. Şu küçük siyah ve şu ikisi kırma ispençimizin. Öbür iki civcivler başka tavuğumuzun arkadaşlar. Şimdi şuradaki yumurtalarımıza bakalım. Arkadaşlar bunların hepsi bizim değil, yani bizim ama bir günlük değil. Bundan 3 tanesi bugünün. Ben burayı saklıyorum arkadaşlar. 3 tanesi bugünün. Şimdi de arkadaşlar şeyleri gösterelim. Burada koyunlarımız yatıyor. Şimdi Hint kırmamızı gösterelim. Hint kırmamız arkadaşlar. Altında 5 tavuğu yumurtasıyla yatıyor. 5 tane koydum. Şöyle bakalım. 5 tane yumurtayla yatıyor arkadaşlar. Yemi suyu var. Yumurtaları göstereceğim arkadaşlar. Videoyu duraklatıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü yumurtamız 2, 3 de burada var. 5. 5 tane arkadaşlar. 3 de yukarıda var. 8 tane arkadaşlar. Bugünkü yumurtamız bu kadar. Bugün az yapmışlar. Bilmiyorum neden. Kanalı yeni açtığım için ve ilk videom olduğu için biraz tam ne diyeceğimi bilemiyorum arkadaşlar. O yüzden bugünlük videom bu kadar. Görüşürüz.